Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel fıstıklı bir model çıkartacağım. Ee, takipçim atmıştı bunu, unutmuştum hatta, kusura bakmasın, buradan da söyleyelim. Ee, tekrar attı arkadaşlar. Ee, ben de sizlere çıkarmak istedim. Sayfanın ismi Oyalarım Hira arkadaşımız yapmış bunu. Tasarımı kime ait bilmiyorum. Ee, bilsem bile bazen arkadaşlar gerçekten unutabiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Hani çok fazla model var. Aşırı derecede model var. Hani bize atılan modeller de çok fazla. Birbirine benzediği için hani isim olarak karıştırabiliyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle iki renkten oluşacak. Leylak yedi yüz numara altındaki ipim, taban kısmını yeşille yapacağım. Diğeri de leylak altı yüz on pembe ipim. Şöyle. E, altın başakta da beş numara altı numarayı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Tığım yirmi iki numaradan oluşacak. Hemen taban kısmına başlayalım sizlerle beraber. Çok kolay, çok basit. E, sadece biraz bu model e, oyalayıcı arkadaşlar. Şöyle hemen tığıma sabitledim. Herhangi bir tığ battısından başlıyorum. Örnek mendil, mendilime yapacağım ben. Şöyle bakın. Taban kısmını iki zincirle tığladım. Herhangi bir tığ battısını ilk önce sabitledim. Ufak bir örümcek yapıyorum. Çok fazla büyük yapmanıza gerek yok. Ben başlangıçta bir tık orta boyutta yapmışım örümceğimi. O yüzden biraz büyük çektim. İki kere tığıma doladım. bir, iki, üçüncü yuvamın içine batıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. Burada on üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, pardon, on bir, on iki, on üç. Şimdi ilmeklerimi minik minik alıyorum arkadaşlar. iki, şöyle üç, dört, beş, altı, şöyle yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane ilmek aldım ben. Şöyle bakın, hepsini birlikte çıkartıyorum. Çıkarttıktan sonra şuradaki trabzanımın içine batıyorum ve kaydırma yöntemiyle kaydırdım bakın. Kaydırdıktan sonra şöyle topluyorum. Bir zincir çektim şu şekilde. Şimdi buraya da yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Bir sonraki tığ battıma batıyorum. Şu şekilde sabitledim. Tekrar bir tane daha şöyle örümcek yapıyorum. İki kere tığıma doladım. bir, iki, üçüncü yuvamın içine batıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç, beş, altı, yedi zincir çektim. Yuvamın içine batıyorum. Bakın yedi zincirli pırpır yaptım. Buraya sekiz tane de sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yuvamın içine battım. Şu şekilde tekrardan bir tane daha örümcek yapıyorum. Çok fazla büyük yapmazsınız örümceklerinizi. İki kere tığıma doladım. bir, iki, üçüncü yuvamın içine battım. Şöyle bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on yedi, on sekiz tane ilmek alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, şöyle altı pardon, şöyle yedi, şöyle sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Eliniz nasıl alıştırırsa arkadaşlar ilmeklerinizi alırken de o sayıda da yaparsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle tutuyorum. Hemen yuvamın içine aldım. Şöyle kaydırdım. Şöyle sıkladım. Bir zincir çektim. Buraya kalan kısmına yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, şöyle üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğne yaptıktan sonra bir sonraki yuvaya tekrardan bir tane sık iğne yapıp ipimi kopartıyorum. Şimdi iki tane böyle düz fıstıklı yapıyorsunuz. İki tane de bir tane de şöyle yedi zincirli yapıyorsunuz arkadaşlar. Ara kısımları şu şekilde yaparsanız çok rahat olacaktır. Fazla uzatmayacağım. Hani hemen üst kısmına geçeceğim. Fıstık oyası olduğu için arkadaşlar ilmek alırken böyle çok zamanımız geçiyor. O yüzden hani hızlı anlatmaya çalışıyorum. Zaten hani ilmekleri aldığımızda nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Şöyle ara kısımlara hemen yedi zincir çektiğim yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tekrar ilmek alıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, Şöyle yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane ilmek aldım bakın. Şöyle hepsini birlikte şu şekilde çıkarttım. Çıkarttıktan sonra yuvamın içine tekrar batıyorum. Ve burada iyice sıkılaştırın arkadaşlar. Bakın kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir zincir çektim. Şu şekilde. Şimdi tekrardan on üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç. Hemen ilmeklerimi alıyorum. iki, üç, çok uzatmıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle yirmi tane yaptım. on sekiz tane de olabilir arkadaşlar. Burası size kalmış. Şu şekilde topladım. Aynı yuvamın içine girdim. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum. Ve ilmeğimi topladım arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şöyle ilmeklerinizi topladığınızda daha güzel görünecektir. bir, iki, üç bakın. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, pardon, on, bir, on iki, on üç. Şöyle alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, pardon on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, şöyle on dokuz tane yaptım. Yaptıktan sonra tekrardan aynı işlemi şu şekilde topluyorum ve yuvamın içine şöyle aynı yuvaya şöyle kaydırarak batıyorum. Batırdıktan sonra şöyle topladığımda iki zincir çekip ipimi kopartıyorum arkadaşlar. E, işlemimiz bu kadar. Çok fazla büyük yapmadık fıstıklarımızı çünkü oyalarım Hira arkadaşımız da çok fazla büyük yapmıyor zaten. Bu şekilde yaptım ben. E, bilmiyorum sizlerin hoşunuza gider mi? Şöyle toplayarak yaptığınız zaman hani ilmeklerinizi benim yaptığım şekilde Hira da topluyordu arkadaşlar. Hani e, yaparken toplayın. O şekilde daha güzel şık duruyor. Şöyle ben hemen ütüleyip geliyorum, sizlere göstereceğim.
Ve şu şekilde modelimi tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Ee, şu kısmı çok fazla sık buluyorsanız arkadaşlar ara kısmını üçüncü tığ battıya değil de dördüncü tığ battıya batabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Ara kısımlarda da iki tane fıstık yerine üç üç tane dört tane yapabilirsiniz. Hani ben e, sık koydum ki video kısmında daha güzel görünsün diye arkadaşlar. Örnek mendilime çekmiştim. Umarım anlatabilmişimdir. Gerçekten hani fıstıklı modeller çok zor e, ve video yaparken, videoyu çekerken çok uzun sürüyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.